Bunun üstüne yetmezmiş gibi bir de sarayın müthiş bir neyi var? İsrafı var. Ulan 4. Murat, la ayranımız yok. İçmeye tahterevanla gidiyoruz. Şişe hesabına dönmüş bu olay. Yani 4. Murat başa geçtiğinde kasa tam takır, kuru bakır. Hiçbir şey yok. Tamam, nasıl? Yavuz'un doldurduğu hazineyi Kanuni boşalttı. Ondan sonra gelen işte Sarı Selim, 3. Murat, 3. Mehmet derken hazine takır takır ne oldu? Boşaldı gitti. 4. Murat başa geçti. Ulan culus bahşişi dağıtacak ne yok? Para yok. Ne ettiler ya? Kapı tokmakları, ne bileyim işte pencere pervazları, gümüşten altından olanlar, ne bileyim avizeler, ne bileyim Hürrem yengeden kalan 76 parçalık işte yemek takımı falan, onu eritip culus bahşişi dağıttılar. Sarayın da müthiş bir neyi var? İsrafı var. Bak, Kanuni Sultan Süleyman zamanında muhteşem yüzyılımızda Osmanlı'nın mutfak masrafı yıllık 8 milyon akçe. Bak en parlak dönemde, tamam. Lan 4. Murat devrinin mutfak masrafı 24 milyon akçe. 3 kat fazla. Ulan ne yediniz içtiniz o kadar? Müthiş bir ne var? Gider var ama gelir var mı? Al. Yok gelir midir? Tamam.